Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. <clears throat> Kıymetli kardeşlerim, sohbetimiz Ya Cebbar esması hakkında olacaktır. Evet, Ya Cebbar esmasının öncelikle manası nedir? Emru fermanına katiyen karşı konulamayan, kırıkları onaran ve saran, eksikleri tamamlayan, dilediği zorla yaptırmaya da gücü yeten demektir. Bu ismi şerifi her gün okuyan ve virt haline edinen kimse, emir ve arzularına kimse karşı koyamaz. Her dediğini her yerde herkese yaptırabilir. Sözü geçen herkes tarafından hürmet ve muhabbetle sevilen ve herkes tarafından kendisinden hayır beklenilen ve umulan bir zat haline gelir. Bu ismi şerifi zikretmeyi adet edinen bir doktor veya çıkıkçı tedavi ettiği hastaları üzerinde harikalar meydana getirebilir. Ya Cebbar ismi şerifin vefkini zuhal saatinde bir kurşun levha üzerinde yazılırsa 824 defa Ya Cebbar dedikten sonra bir zalimin kiremidine veyahut evinin duvarına konulursa az zamanda orası harap ve tarumal olur. Orada oturanlar dağılır ve giderler. Ya Cebbar Ya Zülcelali vel İkram ismi şerifinin vefkini hurufi olarak yapıp başında veya göğsünde taşıyan ve her gün 1306 defa bu esmaları zikreden kimse bilmediği birçok yerlerden rızık ve kısmet kapıları açılmaya başlayacaktır. Ve herkes tarafından sevilecek, herkesin gözüne şirin görünecektir. Bu ismi şerifini ya Melik ya Cebbar şeklinde yapılmış vefkini bir levha üzerine yazılır ve boynunda taşırsa ve günde 296 defa ya Melik ya Cebbar diye zikrederse ve her yüzde 3 kere ya Cabira kullu kesiran diye musahhile kullu esir diye okuyan kimse büyükler yanında çok hürmet ve tazim görecektir.
Bir zalimin şer ve kahrına uğrayan, zulme uğrayan kimse, o zalimin kendisinden elini çekmesini isterse, çekmediği takdirde kahır ve helaki maksadı ile bir gün oruç tutulup ve birkaç kişi bir oturuşta, evet, 42.436 kere Ya Cebbar ismi şerifini okurlarsa Cenab-ı Hak o zalimi kısa zamanda mahfu perişan eder. Yahut mazlumdan elini çektirir. Esmaların sonunda 41 defa okunacak dua. Vallahu lezî la ilahe illa hu alimul gaybi ve şehadeti huve'r-rahmanur rahim ayeti kerimesini okumak lazımdır. Vereceğimiz vefki şerifi gül suyundan halledilmiş misk ve safranla bir Arabi ayın ilk cuma günü sala vaktinde yazıp üzerinde taşıyan ve her gün 99 defa esmaları okuyan kimse herkes tarafından sevilir ve hürmet görünen bir kişi haline gelecektir. Kim kendisine zulüm ve fenalık yapamaz, hatırı üstün olacaktır. Muvaffakiyetten başarıya koşacaktır. Mal ve mülkü artacaktır. Kendisinin her taraftan kısmet kapıları açılacaktır. Evet, bu ismi şerifi her gün 1001 defa veya 1203 defa kim bunu okusa, adet haline de getirirse Allahu Teala'nın izni o gün o kişi şeytanın ve cinlerin şerrinden, vesveselerinden mahfuz olunur, yani emin olunur. Bu ismi şerifin vefki yazıp taşıyan çok menfaatleri celbeder kendisine. Düşmanları kahreder. Halk arasında heybetli ve sözü seçkin bir kişi haline gelir. Evet, kim bu vefkiyi taşısa çok menfaatler elde edecektir kıymetli kardeşlerim. İnşallah Yüce Rabbimin izni ve keremiyle ne yapacağız? Bu öncelikle vefkinin çizimini bileceğiz. Sonra Haşr suresinde geçen ayet-i kerime Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu lezî la ilahe illa hu. Gaybi ve şehadeti huve'r-rahmanur-rahim. Ayet-i kerimesini okumak lazımdır. Aleyna aleyküm selam.
Allah cümlemizden razı olsun. Amin. Cümleten hoş geldiniz. Rabbim sizleri de bizleri de muvaffakiyet yolunda, salihler yolunda daim eylesin. Allah cümlenizden razı olsun. Evet kıymetli kardeşlerim, bir sohbetimiz daha olacaktır ama bu sohbetin üstünlüğü, evet, bu sohbetin bir zamanı yok kardeşim, bak yüksek sayı değil. Yüksek sayı kesinlikle olmaz. Kesinlikle sayının belli olması lazım. Esmanın sayısı ne ise o esmayı o sayıya göre çekilmeli. Her şey düzüne yapılmaz. Bir kapının anahtarında 8 tane diş varsa, evet 8 tane diş varsa, eğer başka bir anahtarda da 9 tane diş varsa o 9 diş o kapıyı açamaz. Çünkü o kapının anahtarlığı 8 dişe göre ayarlanmıştır. İşte esmalar da böyledir. Bir esmayı öyle rastgele kendimize göre sayı fazlaymış, eksikmiş veya sayı çift mi tek mi okuyalım bir şey olmaz deyip doğru değil. Kıymetli kardeşlerim, sosyal medyada özellikle bu tür konular gözümüze çarpıyor. Evet, şöyle bir şey yazıyorlar. Misal olarak vereceğim. İşte ya Şafi esmasını bugün bir hastamız için okutuyoruz deyip 1000 kere okuyun. Halbuki onun sayısı 1000 kere değil. Orada 100 kişi aldım diyor. Her bir kişi 1000 kere okusa kıymetli kardeşlerim, sayı haddini aşar, rakam yerini bulmaz ve sayının dişleri bozulur ve kapıyı açamaz. Eğer o hastaya okunulacak sayı tek sayıya denk gelecek ve o esmanın tesiri sayısı 77 ise veya 85 ise onu geçmemesi lazım. Onun altında da bir sayı, sadece bir sayının eksik olmaması lazım. Onun için bir esmayı okurken sayısına dikkat edin. Titizlikle dikkat edin. O gün şaşırdınız, o gün bırakın, okumayın. Tekrar baştan alın. Onun için bir esmayı okurken sayısına riayet edin. Bakın size anlattığımız gibi.
Bu ya şeyin esması, ya Cebbar esmasının 824 sayısı var. Bak 824 sayı. 1306 sayısı var. 296 ya Melik ya Cebbar diye sayısı var. Ama ya Cebbar esması sadece kendi sayısı 206'dır. Ama diğer isimlerle zikredilirlerse ya Cebbar ya Zülcelali vel İkram eğer zikredilirlerse o zaman 1306 defa okunması lazım. Sadece ya Cebbar okunursa 206. Ama ya Cebbar ya Zülcelali vel İkram okunursa 1306. Evet. Ya Melik ya Cebbar olarak okunursa 296 defa. Kıymetli kardeşlerim. Eğer aynı şekilde ya Melik ya Cebbar okunursa ve her %3 kere ya Cabira kullu kesirin veya musahhile kullu esir. Eğer böyle okunursa yine 296 defa. Ama topluluk olarak eğer bir zalimin, gerçek bir zalimin helaki için okunursa 42.436 kere okunması lazım. Eğer 4-5 kişi bir araya gelirse. Ve bu esmanın sonunda da 41 defa Haşr suresinin ayeti okunuyor. Ayeti size. Onun için eğer cuma günü saatinde kim yazarsa ve üzerinde taşırsa, her günde 99 defa bu esmaları okursa, yani Haşr suresinin ayetini okursa farklı bir havvas kapısı açılır. Sayıya dikkat edelim. Tarif edildiği gibi yapalım. Rabbim sizlerden de bizlerden de razı olsun. Hocam az olduğu zaman vesveseyi şeytan veriyor. O vesveseyi şeytan veriyor. Neden? Sayıyı geçmeniz için bunu yapıyor. Haşa, Allah kimseye vesvese vermez. Vesvesenin geldiği noktaya bakın. Onun sayısı belli. Siz uygulamaya göre hareket edin. Şeytan neden yapıyor? Vesveseyi veriyor ki siz sayıyı aşın, yani sayı dışına çıkın ki tesirli olmasın diye. Onun için esmanın sayısı çok önemli. Rakamlar şifrelidir. Şifreyi açtığın anda alem açılıyor. Manevi ve maddi alem açılıyor. Onun için şeytan bu tür konularda insanlara vesvese veriyor. Az okudun çok oku veya çok okudun az oku. Uygulamanın şeyi belli, esması belli.
Böyle ortalıkta dolaşanlar işte 100.000 defa okuyalım veya 1 milyon okuyalım. Bu tür söylenenlerin hiçbir delilleri yoktur. Bunlar sadece kendilerini yazıyorlar. Yani kendileri böyle bir uygulama hazırlıyorlar. Ama alimlerimiz bize bu sırları önce bunlar yaşamış, keşfetmişler. Sayının neden bu kadar önemli olduğunu bunlar birebir uygulamışlar ki ve bunları da bizlere aktarmışlar. Onun için sayıya dikkat edelim. Vesvese şeytandandır. Siz sayıyı tamamlayın. Geri kalan vaktinizi yapabiliyorsanız salavatla geçirmeye bakın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bununla kalbiniz vesveseyi tamamen atar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun kıymetli kardeşlerim. Bu tür yayınların ve videoların devamı için sizden ricam kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.